Anam! Ne yapıyorsun kız?
Makyaj yapıyorum Kubat'ım.
Ya birkaç saat sonra maça çıkacaksın. Ne makyajı yapıyorsun?
Aa, Allah'ım Allah'ım ya. İnsan içine çıkacağım Kubat'ım. Makyaj yapıyorum güzel görsünler beni diye.
Vallahi Nihale samimiyetten tebrik ediyorum seni ha. Bravo sana.
Niye ki?
Ya bırak şunu bırak. Makyaj yapıp boks maçına çıkıldı. Nerede görülmüş ki? Amonyak karı. Hadi kalk çalışalım biraz.
Ay çalışalım mı Kubat'ım? Çalışalım derken anlamadım bak şimdi.
Ne demek anlamadım ya? Ne demek anlamadım? Kızım sen Rocky'yi unuttun mu?
Yo.
Hatırla. Ya Rocky, Rocky.
Hatırladım.
Yeni Rocky. Hadi.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim.
Ve işte gecenin son karşılaşması. Acaba intikam vakti geldi mi? Öğrenmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazırız! Kırmızı köşede elinin hamuruyla erkek işine bulaşan, kocasının intikamı için yemin eden hatun kişi. İntikamını! Ve mavi köşede şiddet bağımlısı bir adam,
Bittin oğlum, ezeceğim seni.
Ha tabii tabii seni de kocanın yanına göndereceğim merak etme.
Dur bakalım kim kimi gönderiyor.
Boks! Belden aşağı vurmak yok.
Tamam.
Sarılmak yok, öpüşmek yok, ısırmak yok, kafa atmak yok. Temiz bir dövüş istiyorum. Şimdi ayrılın, geçin köşelerinize, başlıyoruz. Boks!
Ya ne yapıyorsun be? Öldürecek misin beni?
Ya kızım çaktırma, ilk üç round ben döveceğim, ondan sonra sen coşacaksın ya.
Oğlum sen beni dövdükten sonra ben de coşacak halimi kalacak Kubat'ım. Vallahi düşerim, yatarım yere, bir daha da kalkmam ha.
Ya manyak mısın, herkes bakıyor, nereye düşüyorsun? Gider ya paracıklar.
Neyse işte ben diyeceğimi dedim.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Boks!
Yavaş, kız yavaş ne yapıyorsun? Kız, kız yavaş diyorum.
Dur dayan Kubat'ım. Paraları düşün, paraları.
Ya parasını düşünüyorum da canım acıtıyorsun, acık yavaş.
Anlayacaklar şimdi Kubat'ım. Hem daha inandırıcı olsun diye yapıyorum ben.
Ya anladım da acık yavaş manyak, hep canım acıdı ya.
Yok yok, inandırıcı olsun işte böyle.
Bak Nihale yeter, sabrımı taşırıyorum. Bir tane vuracağım düşüreceğim ha.
Vallahi ama Üzeyir'le Tahir'i düşün istersen he.
Anam!
Bak.
Vallahi Tahir olmak da ayıp değil, Üzeyir olmak da. Kız bakıyorlar ya çok.
Ya bakarlar Kubat'ım, bakarlar işte böyle.
Ya kızım bari yavaş vur hayvanat.
Yavaş vuramam Kubat'ım. Sonra millet anlar bizim hile yaptığımızı.
Ayrıl, ayrıl. Geçin köşenize, ayrıl.
Vay be İhale yenge. Ya sen bildiğin baya baya insanlıktan çıkıyorsun ha.
Dur dur, daha ne gördüm Beşer kardeş. Vallahi onu öyle bir pataklayacağım ki oyunun sonunda, maçın sonunda Birleşmiş Milletler müdahale etmek zorunda kalacak. Oley, oley, oley.
Arkadaşım niye gardını düşürüyorsun ya? Niye vurmuyorsun azıcık da sen ya? Sonuçta iki kişi yapılan bir aktivite bu.
La oğlum sen manyak mısın? Bir tane vursam düşse bayılsa nakavt olsa ben ne yapacağım? Paralar gider ya, salak mısın?
E peki ne yapmayı planlıyorsun arkadaşım?
Ya biraz daha dayak yiyeceğim, ondan sonra atacağım kendimi yere, nakavt bitti, gelsin paralar.
Boks!
Ya boş diyor, gidiyorum ben. Tamam lan ben dayanamıyorum artık, nakavt olacağım, vur bir tane.
Aa, aşk olsun Kubat'ım. Ben senden önce nakavt olacağım, merak etme.
Ne?
Ney değil zurna.
Bir, iki, üç,
Nereye bir? Bir dur ya. Bir dur. Kızım manyak mısın? Ne yapıyorsun? Kalk kız. Kalksana. Hayır bir yavaş ben ay ayıltırım onu şimdi. Vallahi ayacağım acık dur. Kız kalksana paralar gidiyor ya. Tahir'le Üzeyir bana bakıyor ya. Kız kalksana.
on, knockout.
Nereye? Bir onluk daha, bir onluk daha.
Olmaz, maç bitti, sen kazandın.
Elleri ateşlerim. Bak.
Kazanan Eminönü Aygırı.
İhale yenge iyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım Beşer kardeş. <laughs> Sürükle sürükle.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.